Merhaba sevgili gönül dostları. Vedik astroloji ve Sidereal Zodiac'a göre 12 Aralık Pazartesi günü Ay Yengeç Burcu'nda. Bakalım bu hafta, çünkü Yengeç Burcu biliyorsunuz ki Ay Burcu biliyorsunuz ki zihin demektir. Ay zihin, ruhumuz ve kendi iç dinamiğimiz demektir. Bakalım iç dinamiğimiz bizi hangi yola, hangi yöne götürecek tarot açılımında. Sevgili Koç, yükselen burcu, ay burcu, güneş burcu, Koç olanlar, bakalım enerji alanınız, şefkatli bağlantılar, ruh alanınız, yükselme, arzunuz, istek, ilişkinizde arzularınızın tetikleneceği, bir üst level'a geçiş yapmak isteyeceğiniz, belki de ayrısınız, bir araya gelmek, artık bir şekilde aranızdaki bu soğukluğu bitirmek isteyeceğiniz bir hafta olacak. Arzuların üst seviyede olacağı bir hafta olacak ve birleşme, barışma, belki de bir araya gelip bir konuyu, durumu netleştirme olacak sevgili koçlar. Sevgiyle güzellikleri aldım, kabul ettim. Sevgili boğalar, yükselen burcu, ay burcu, güneş burcu, boğa olanlar, bakalım enerji alanınız, dünya ve doğum. Doğum ve dünya, hayatınıza yeni başlangıç, yeni dönem, belki de yurt dışı bağlantılı işleriniz. Bir şeyi artık değiştirmek, dönüştürmek zamanı sizin için. Ruh benliğiniz bunu diyor. Artık enerji alanınız da aynı şekilde. Artık olduğum yerde kalmak yerine hayatımı tümüyle değiştirmenin zamanı geldiğini hissedecek ve düşüneceksiniz. Adımlarınızı bu yönde atmaya başlayacaksınız sevgili boğalar. Sevgiyle güzellikleri adınıza aldım, kabul ettim. Sevgili ikizler, yükselen burcu, ay burcu, güneş burcu, ikizler olanlar, bakalım. Enerji alanınız, dördüncü çakra, kalp çakrası, sevgi alanı, saflık alanı. İmparatoriçe, artık bir şeyleri istek ve arzuyla, sevgiyle yaptığınız her ne varsa, belki bu iş, ilişki, okul, adımlar attığınız konu neyse, burada yüceleceğinizi, burada artık büyüyeceğinizi, burada artık kendinizi eğer bir erilseniz dahi imparator gibi hissedeceğinizi, artık bunun verimini almaya başladığınızın farkına varacaksınız. Burada saf sevgide hareket etmeye devam edin. Yücelim noktasındasınız sevgili ikizler. Sevgiyle güzellikleri adınıza aldım, kabul ettim. Sevgili yengeçler, enerji alanınız kararsız.
Sevgili yengeçler, İmparator kartı. Artık bir karar verme noktasındasınız. Çünkü İmparator kartı da her ne yaparsanız yapın bu ikilem sizin tahtınızdan olmanıza, istek ve arzularınızı hırsa dönüştürmeye başladığını göreceksiniz. Net karar verin, bu tahtınız elinizde kalsın. Çünkü üst level'a geçiş yapmak için belki de sürekli kendinizi yiyip duruyorsunuz. Kendinizi yemek yerine, kendinizi dışlanmış hissetmek yerine karar verin ve bu kararın arkasında durun. Burada güçleneceğinizi söylüyor kartlarımız. Sevgi ve ışıkla kalın. Sevgiyle güzellikleri aldım, kabul ettim. Sevgili Aslan, yükselen burcu, ay burcu, güneş burcu aslan olanlar. Finansal sıkıntılar ve sessizlik. Buna bir tane daha kart çekeceğim. Önce yorumlayayım, sonra çekeceğim. Finansal sıkıntılar ve sessizlik. Aşırı derecede harcamalar yapmayın bu hafta. Çünkü kendinizi sıkıntı içerisinde hissedebilirsiniz. Bunun yanı sıra kıtlık bilinci yaşayabilirsiniz. Belki de iç dünyanıza çekilip ben neden böyleyim? Benim hayatım niçin hep kayıplarla dolu? Buna benzer kendi iç dünyanızı kaosa sokuyor olabilirsiniz. Buradan uzaklaşmanız gerektiğini söylüyor. Bu iç dünyanız, bu iç sessizliğiniz aslında size zarar olduğunu söylüyor. Ne yapmanız gerekiyor? Ruhunuz sizden ne istiyor? Işığı takip et. Sen en büyük ışıksın. Kendi ışığını takip edersen bu kıtlık bilincinden çıkacaksın sevgili aslanlar. Sevgiyle güzellikleri aldım, kabul ettim. Sevgili Başaklar, yükselen burcu, ay burcu, güneş burcu, Başak olanlar. Düşünen adam. Ay kartı. Korkularınızın dışa yansıdığı dönemde ay biliyorsunuz ki zihinle bağlantılı, sürekli düşündüğünüz şeyleri hayata geçirme konusunda bu hafta sezgileriniz güçlü, duygularınızı iyi yönetmeniz gerekiyor. Düşündüğünüz ne varsa hayata geçirecek evren sizin için. Bu yüzden negatif yerine pozitif düşünmeyi tercih edin. Sizi düşünen bir eril enerji olabilir. Siz eril dahi olsanız sizi düşünen yine bir eril enerji var. Çünkü sizin üst level'a geçiş yapmanızı istiyor. Zihninizi kullanıp doğru yolda doğru yönde kullanmanızı istiyor. Bu hafta buna dikkat edin. Korkularınızı beslemeyin. Güzel şeyler düşünüp güzel şeyleri hayata geçirin. Sevgiyle güzellikleri adınıza aldım, kabul ettim.
Sevgili teraziler, yükselen burcu, ay burcu, güneş burcu, terazi olanlar. Sevgi meleği hata. Belki de hayatınızda yaptığınız hatanızın karşılığını sevgi olarak bulabilirsiniz. Şöyle ki hata sandığınız konuyu artık aslında sevgi enerjisine dönüştürebilirsiniz. Bir de konuşabilsem çok güzel olacaktır. Aslında sevgi bir bütündür sizin için. Her şeyi bir arada titizlikle yapmaya çalışırken hatalar yaptığınızın farkına varacaksınız. Bu hatayı düzeltmek yine sizin elinizde. Sevgiyle yaptığınız bir şeyi titizlikle illa en güzeli olması gerekmiyor sevgili teraziler. Hata da sevgiye aittir. Hata da sevgiyle yaptığınız işe aittir. O hata yaptığınız konular neyse onu da sevgiyle kucaklarsanız eğer dönüştürmüş olacaksınız. Sevgiyle güzellikleri aldım, kabul ettim. Sevgili akrep, yükselen burcu, ay burcu, güneş burcu, akrep olanlar. Çağların şifacısı. Yolculuk. Hayat yolculuğunda iyileşmeye başlıyorsunuz. Belki de ruhunuz acı çekiyordu. Belki de ruhsal acılarınız vardı. Belki de iyi gitmeyen konularınız vardı. Belki de gerçekten rahatsızdınız. Bu ruhsal yolda artık iyileşmeye başlıyorsunuz. Kartlar bunun müjdesini veriyor çünkü evrenden destek alıyorsunuz. Bu iyileşmenin keyfini sürün. Bu hayat yolculuğunda yeni adımlar atmaya başlayacaksınız sevgili akrepler. Sevgiyle güzellikleri aldım, kabul ettim. Sevgili yay, yükselen burcu, ay burcu, güneş burcu, yay olanlar. Bağlılık ve mesaj. Hayatınızda bir şeyin değiştiğini, dönüştüğünü göreceksiniz. Belki de şöyle ki dost sandığınızın ikinci yüzünü göreceksiniz. Bununla ilgili bilgiler alacaksınız farklı kişilerden. Artık güvenmemeyi öğreneceksiniz başkalarına. Bununla yüzleşeceksiniz. Bu hafta dikkatli olun, öfkelenmemeye gayret gösterin. Çünkü gerçekten bağlı olduğunuz, gerçekten değer verdiğiniz, gerçekten bu kişiyi bunu yapmaz dediğiniz konu neyse, durum neyse burada bir hata göreceksiniz. Bu hatayı da lütfen öfkelenerek, kavga ederek ya da farklı yönde değil de deneyim kazandığınızın farkına varın. Bir daha aynı şeyi yapmamak üzere belki de çok fazla güvendiniz. Güvenmemeyi öğrenmeniz gerekiyor ya da sabretmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Bakalım. Değişmeyi öğrenmen gerekiyor. Hayatında bir şeyleri değiştirmen gerekiyor. Bunu öğretiyor hayat size. Bunu öğrendiğinizde de gerçekten bir üst level'a geçmiş olacaksınız. Sevgiyle güzellikleri adınıza aldım, kabul ettim.
Sevgili oğlaklar, tapınak yolu, şüphe. Sevgili yükselen burcu, güneş burcu ve ay burcu oğlak olanlar, inandığınız ne varsa sanki yıkılmış, dökülmüş, şüphe sizin içinizi karartmış. İnanç yolunuzda olan, inandığınız ne varsa yakıp geçmiş. Şöyle ki, belki de şüphelendiğiniz bir şeyi artık hayata geçirmiş olacaksınız ve evet ben demiştim diyeceksiniz. Aslında hayal ettiğiniz, sürekli zihninizde canlandırdığınız şeyi hayata geçirmiş olacaksınız. Burada kartlar diyor ki inanmaktan, kendine inanmaktan daha doğrusu şüphe etme. Sen kendine inandığın sürece hayat yolculuğunda başkasına inanıp inanmamak önemli değil. Senin kalbin önemli. Kalbine inandığın sürece hayat yolculuğunda birçok engebeyle karşılaşacaksın. Başkalarının hatasını görmeye çalışma. Başkalarını hatalarıyla sevmeyi öğren diyor kartlarımız. Sevgiyle güzellikleri aldım, kabul ettim. Sevgili Kova burcu, yükselen burcu, ay burcu, güneş burcu Kova olanlar. 5. çakra boğaz çakrasıdır. Bakalım bilge. Artık deneyimlerinizi, bilgeliğinizi, hayat tecrübenizi etrafınızdaki insanlara anlatmanın zamanı gelmiş. Çift, birlikte çalışma yaptığınız her ne varsa artık hayata geçirmek. Belki de ortaklı işler yapıyorsunuz. Belki de eşinizle bir konuyu, bir durumu aydınlığa çıkartmak istiyorsunuz. Bu hafta bu enerji potansiyeli var. Kendinizi daha iyi ifade etmek, bilgeliğinizi, tecrübelerinizi hayata geçirmek adına insanlarla, dostlarla bir araya gelip bir şekilde işinizi tamamlayabileceğiniz, işinizi gösterebileceğiniz, kendinizi gösterebileceğiniz, kendinizi ifade edebileceğiniz bir hafta olacak sevgili kovalar. Sevgiyle güzellikleri adınıza aldım, kabul ettim. Evet sevgili balıklar, yükselen burcu, ay burcu, güneş burcu balık olanlar. Topluluk ve güneş. Yeni hayat konularında kendinizi daha bir enerji dolu hissedeceksiniz. Belki de yeni projeler, yeni arkadaşlar, yeni iş hayatı, belki de kendinizi, belki de o aynı iş yerindesiniz ama bir üst level'a geçiş yapmak için kendinizi biraz daha enerji dolu hissedeceksiniz. Bu hafta sizin için toplantılar, görüşmeler, eğlenmek, belki de Ailenizle yapacağınız güzel bir yenilik sizin bambaşka bir hayat felsefesine, bambaşka bir güzelliklere adımlar atmasına vesile olacak. Güneş sizinle birlikte, çünkü güneş gibi parlayacağınız, kendinizi gösterebileceğiniz, kendinizi ifade edebileceğiniz bir hafta olacak sevgili balıklar. Sevgiyle güzellikleri adınıza aldım, kabul ettim. Dilerim her şey istediğiniz gibi olur. İyi bir hafta ve iyi bir zaman geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.